7. sorumuz. Yukarıda 5 evi birbirine bağlayan yollar gösterilmiş. A evinden yola çıkan bir kişi geçtiği yoldan bir daha geçmemek ve A evine tekrar gelmemek şartıyla E evine ulaşmak istiyor. Bunun için tüm güzergahları birer karta yazıp torbaya atıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki güzergahın C evinden geçme olasılığı nedir diye sormuş. Evet, ilk önce olası durumlarımızı tek tek bir yazalım. A evinden yola çıktı bu arkadaş. A'dan B'ye, B'den E'ye gelebilir. Birinci güzergahımız burası. A'dan C'ye, C'den E'ye gelebilir. İkinci. A'dan C'ye, C'den D'ye, D'den E'ye gelebilir. Üçüncüsü. Daha sonra A'dan D'ye, D'den C'ye, C'den E'ye gelebilir. 4. A'dan D'ye, D'den E'ye gelebilir. 5. Peki şöyle bir şey yapabilir miydi? A'dan D'ye, D'den C'ye geldikten sonra C'den tekrar A'ya dönüp B tarafından E'ye gelebilir mi? Gelemez. Neden gelemez? Çünkü A evine bir daha uğramamak şartıyla dediği için o yüzden bu olmaz. Demek ki bizden istenen durum 5 farklı olası durum var. İstenen durum C'ye uğrama olasılığı diyordu. 3 tanesinde C'ye uğradığı için o da 3/5 olarak bulmuş olur.